Madem şu kâinat ve mevcudat var ve içinde ef'al ve icat var, hem madem muntazam bir fiil failsiz olmaz, manidar bir kitap kâtipsiz olmaz, sanatlı bir nakış nakkaşsız olmaz. Elbette şu kâinatı dolduran ef'al-i hakimanenin bir faili ve yeryüzünün mevsim be mevsim tazelenen hayret feza nukuşlarının manidar mektubatının bir katibi, bir nakkaşı vardır. Hem madem bir işte iki hakimin bulunması o işin intizamını bozuyor, hem madem sinek kanadından ta semavat kandiline kadar mükemmel bir intizam var, öyleyse o hakim birdir. Hem madem şu mevcudatın tabakatı, bir ordudan bin defa daha muntazam bir emir ile hareket ettiği bilbedahe görünüyor. Yıldızların, güneş ve kamerin muntazaman hareketlerinden tut, ta badem çiçeklerine kadar her bir taife o kadar muntazam, o kadar mükemmel bir surette Kadir-i Ezeli'nin o taifeye verdiği nişanları, formaları, güzel libasları ve tayin ettiği harekatı bin defa ordudan daha muntazam bir tarzda izhar ediyor. Öyleyse şu kainatın mevcudatı onun emrine bakar ve imtisal eder. Perde-i gayb arkasında bir hakimi mutlak vardır. Sözler altı yüz otuz iki. Risale-i Nur Külliyatından.